Abdülkerim Şahin, Sabiha Şahin. Allah Erdoğan'ı var etsin. Erdoğan Türkiye'de bir tanedir. Dünyada, Türkiye'de değil, Erdoğan dünyada bir tanedir. Dünyada. Bütün ülkelere res çekiyor. Bir tane, bir liderdir. Ama bu yolu yapan odur. Her tarafı yapıyor, baraj yapıyor, yol yapıyor. Ama bu yolu kardeş valla 60, 50, 60 sene biz burada böyle bir yol görmemiştik. Böyle bir yol yoktu. Hep çamurdu, arabalar kaydı, birbirine değdi, taşlara değdi ama şimdi süper maşallah.
Salih'in en önemli, en tepe noktasına geldik. Rakım olarak bakıldığında bu rakım yaklaşık 1900-2000 rakıma yakın bir yer burası. Ve daha önceki süreçte yaklaşık bu bölgede Ağyoltepe Mahallesi bölgesinde yaklaşık 2500-3000 yakın vatandaşın yaşadığı bir bölge. Son 15, son 20 yıl çok yoğun göç alan bir yer burası.
Burada emeği geçen her kim varsa Allah bin kere razı olsun. Gerçekten yaptığınız iş hani bu eksik kalmadan hepsini yapıyorsunuz. Allah sizden razı olsun. Allah devletimizi de var etsin. Hepimizde de Allah razı olsun. Emeği geçen herkese de Cenab-ı Allah yar ve yardımcısı olsun.
Erciş'imize var gücümüzle çalışıyoruz. Bu kıymetli hizmetlerin buraya getirilmesinde Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi olmak üzere tüm bakanlarımızın, valilerimizin, Sayın Milletvekilimiz Abdulahat Arvas Bey olsun, siyaset kurumunun kıymetli temsilci arkadaşlarımız var bir gücümüzle şehrimizi bir baştan bir başa imar, inşa ve ihya etmek istiyoruz. Hizmet noktasında bugün her gücündeyiz. Bulunduğumuz güzergah yaklaşık 6,5 kilometrelik bir hat üzerinde bulunmakta. Şehrimizdeki halihazırdaki devlet karayolunu diğer şehir mahalle bağlantı yolunu birleştirerek bir aks oluşturmak istiyoruz. Karayolu standartlarına yapılan bir yol standardı bu. Bundan sonraki süreçte inşallah durmak yok, yola devam ediyoruz.
Ergücü mahallemizde yapılan asfalt ve SK asfalt serimini inceliyoruz. Güzel kaliteli bir malzeme ile.
Yapılıyor. İnşallah çok uzun ömürlü bir asfalt, BSK asfalt. Erciş'in hemen hemen birçok mahallelerimizde asfalt çalışmalarımız, parke çalışmalarımız var. İnşallah sezon sonuna kadar çok eksiklerimiz var. Bu eksikliklerle beraber eksiklerin giderilmesi noktasında elimize ne gelirse bu gayreti göstereceğiz.